Kafanı boşalt.
Kafanı boşalt, yaşını şaşın aşar. Bu senin yeni başarıya koşar. Gününü yaşar, gününün dönümünü önüne koyup bakar. Rahatı vatanına, yarınına yatar. Cebinde kalmayınca ölümü bile satar. Tam üç katına
Pazarlar, psikopat yazar.
Her tarafta mezar var. Psikopat yazar, hep kuyumu kazarlar. Hazır mı mezarlar?
Bir vampir.
Bir vampirim dedim ya, gün dönümü yatar. Kendi gözüne batar. Rap müzikse konu.
Karıştır atanla, asiliyle bakanları karısıyla yatanla. Aha.
Hakkını yakanla, çatışmanın ortasında ruh hastası sapanla. Her tarafta hatırlayanlar var. Arkadaş,
Yani vatandaş biraz yavaş. Bugünlerde ismindeyim, karıştırdım altları. Bu sensi kahvesi hayatımın anlamı. Kafanı boşalt kalk, kafanı boşalt. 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 Bu baş.